Ankara'nın Polatlı ilçesinde bir fabrikada meydana gelen gaz sızıntısı iki işçinin hayatına mal oldu. Olayla ilgili Polatlı Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı.
Lityum fabrikasında gaz sızıntısı yaşandı, iki işçi hayatını kaybetti. Olay sabah saatlerinde Ankara Polatlı Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan bir fabrikada yaşandı. İddiaya göre azot borusunda çıkan arızayı tamir etmek için gaz odasına giren iki işçi gazdan etkilendi. Diğer çalışanlar da mesai arkadaşlarına yardım etmek isterken sızıntıdan etkilendi. Beş işçi ambulanslarla Polatlı Devlet Hastanesi'ne sevk edilirken gaz odasına giren iki işçinin hayatını kaybettiği anlaşıldı. Tedavi altına alınan üç işçiden ikisi de taburcu edildi. Bir işçinin tedavisi sürüyor. Hayatını kaybeden işçilerden Abdülkadir Kaya henüz yirmi üç yaşındaydı. otuz bir yaşındaki Berat Yıldız ise iki çocuk babasıydı. İşçilerin cansız bedenini almak için hastaneye gelen yakınları ise morg önünde gözyaşı döktü.